Maşallah keratalara bak. Dersi dinlemişler, sızıyorlar. Ey maşallah çocuklara. Uyumasalar daha iyi olacak. Zaten daha iyi bir eğitim alacaklar. Lisenin son sınıflarındalar. Yaramazlıklar başladı. Heh. Valla pes bak. Foxy de uyuyor. Uyuyacak zaten. Chica çoktan uyumuş. Bonnie uyumuyor. Helal ama. Daha iyi ders dinlemeleri lazım. Bak Chica hala. Uyansana lan. Korktum hocam. Neyse çocuklar şurayı için şunu yenmem lazım. Benim. Hocam yapmayın, en sevdiğim gitar. Yakıştıramadım ama. Evde çal. Ne oluyor lan? Hocam. <laughs> Ulan yeter, bir dediğimi yapın lan. Bıraktım ödevi. Neyse hocaya bir yalanlarla atarız. Bırak ödevi. Yapmayacağım. Ama hocaya bir şekilde yalan atarım. Heh. Bu oyunu da oynayacağım. Ömür boyu oynayacağım. Ben bu oyunu çok seviyorum. Çünkü FNAF'lı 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 biraz FNAF'da oynarım. Minecraft'ta oynarım. Oo, her şey oynarım. Bırak ödevi gitsin. Bir gün sonra. Ya bırak dersi ya. Uf, gitmek istemiyordum ya. Sabah sabah. Hayır. <laughs> Oynadığım oyun kalmadı. Minecraft, C S G O, FNAF, Left four Dead. Ne var? Ne oluyor lan? Selam çocuklar, yeni katıldım. Siz dersinize bakın, dersinize. Peki. Ne haber çocuklar? İşte bu şarkıyı çok seviyorum lan. İşte bu. <laughs> Ne haber bebeğim? Erkeğim lan ben. Evet çocuklar. Kalemimi ver lanet olası. Ne oluyor çocuğum? Hocam kalemimi izlesini al, dövüyordum onu. Dövme çocuğum ya. Allah Allah. Neyse şimdi şöyle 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 şöyle.
Disipline git lan tuvalet. Sana ne lan? Bak bir de hoşa, ocak karşı geliyor. Siktir. Neyse. Şimdi. Hocam geç kaldım, annem kaldırmadı. Alarm kursaydın o zaman. Ne yapacağım şimdi? Ha geldi, tam yerine geçti. Neyse. Şimdi anlatıyorum o konuyu şöyle. Yani illa topa cam atıyorsunuz. Bir şeylere cam atıyorsunuz. Camları kırıyorsunuz. Bizim odadaki camları kırıyorsunuz. Ya bir türlü yakıştıramadım. İlla dayak yiyerek mi anlıyorsunuz lan? Galiba boku yedim. Sıçtım. Ya hoca görecek şimdi. Ya sikerim hocasına ya. Çalışkan olmak. Böyle. Böyle. Bana küfreden kişi ön tarafa geçsin. Çok kötü dayak atacağım ona. Neyse. Kardeşim sana ne yapmışlar la? Sus lan. Yeter la yeter yeter, dinleyin. Ödev. Ananı. Neyse anlayayım. Senin ödevin nerede çocuğum? Hocam evde kaldı. Ne demek evde kaldı la? Ödevimi yaptım ama evde kaldı hocam. Ben biliyorum. Gördüm onu. Özel ödev yapmamışsın. Neden? Neden yapmadın lan onu? Bağırmasana lan geri zekalı çocuk. Aa, arkası da yok. Neyse rahat bir nefes alabilirim. Tamam bağırma çocuğum, sakin ol. Ama lisenin son sınıflarında yaramazlaşıyorlar. Birisi uyuyor, birisi gitar çalıyor, birisi yemek yiyor. Olmaz böyle ya. Benim dediğim çocuklar uyumaz, çalışır. Ama... Evet sınıf. Chica!